Erdi Yüceyıldız Hair Star Yönetim Kurulu Başkanı Ziya Yüceyıldız, Antalya'da Osman Balcı'nın uluslararası katılımla düzenlediği Bireysel Erkek Saç Kesim kategorisinde dördüncü oldu. iki yüz elli yarışmacının katıldığı dev organizasyonda Kahramanmaraş'ın Sihirli Elleri Erdi Yüceyıldız Hair Star ekibi madalyalı şehre madalyalar ile döndü. Erdi Yüceyıldız Hair Star ekibi şu anda ise önümüzdeki aylarda Ankara'da düzenlenecek olan Türkiye yarışmalarına hazırlanıyor. Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Erdi Yüceyıldız Hair Star Yönetim Kurulu Başkanı Ziya Yüceyıldız, ekibimle birlikte hem ulusal hem de uluslararası arenada Kahramanmaraş'ımızı temsil etmekten gurur duyuyorum dedi.
Uluslararası genelde düzenlenen bir erkek saç kesim kategorisinde yaklaşık iki yüz elli katılımcı sağlanan yarışmada e, uluslararası dördüncülüğü kazandım. İşletmemde gece geç saatlere kadar çalışıp e, yaklaşık dört yıldır ben bu anın hayalini kuruyordum. Evet, hiçbir zaman için oldum demeyeceğim. Olmaya devam edeceğim. Bu anki girmiş olduğum yarışmada uluslararası dördüncülüğü kazandım. Önümüzdeki aylarda Ankara'da bir yarışmam var. Federasyonumuzun düzenlediği. İnşallah neticeliğim orada birincilik. Memleketimize de yakışan bir şey yaptım. Madalyalı şehrim, madalyalı kuaför olarak işletmemde gurur duyuyorum.
Konuşmasının devamında Yüceyıldız, Ankara'da düzenlenecek Türkiye yarışmalarında hedefimiz birincilik şeklinde konuştu.
Erdi Yüceyıldız Hair Star'da şu an için iki kişi katılım sağlayacağız. Ankara Federasyonu düzenlemiş olduğu yarışmaya. Haricinde çalışmalarımız yoğun bir şekilde, yoğun tempoda devam ediyor. Eğitimlerimize katılıyoruz. Gerek Antalya,